Silsin, dur 2 dakika silsin. Kapat hemen açma sakın. Sana da şey yapayım.
Evet, Muammer Usta. <coughs> Affedersiniz, ben de biraz üşütmüşüm herhalde.
Aa, herkes var şu anda.
Evet, bir salgın var.
Evet, şimdi yapıştırmaya başlıyoruz.
Bu durdukça tabii tam kaynayacak oraya, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Tabiri caizse ilmek ilmek işliyorsun hocam.
Mecburen istemek zorundayız.
Evet.
Sen bana şimdi şunu tut yeter kumaşı, orayı tut yeter. Buraya gelsin şu köşeye.
Değerli ustalarım, bir günde kaç araba gelse oraya hizmet verebiliyorsunuz?
Yapabileceğimiz bir iş mesela. Sizin yan kumaşınız aynı araçtan günde 4 tane gelse değiştiririz.
Günde 4 tane.
Evet. Bazı araçlar var, işçiliği çok zor. Onlardan da 2 tane değiştirebiliriz. Evet. Şimdi ters çeviriyoruz. Şunu kesin buraya yapışkan süreceğim. Nerede makas? Onu alayım sana zahmet.
Bir tarafını geriye yapıştırıyorum da.
Nereyi?
Şurayı geriye yapıştır.
Bir tek oranı yapıştıracağım. Ha, onu yapıştıracağım.
Ha, bir de öbür tarafta.
Şunları yapıştıracağım.
Evet.
Şunları keseyim de.
Onu şeyden deneriz. Tamam.
Isıtacağım.
Hı hı.
Isıtacağız. Sen şuraya bana yapışkan sür. Şuradan şuraya.
Döşemeyi biraz fazla bırakıyorsunuz ki vidaların altına girsin. Daha sağlam olsun diye.
Aynen aynen. Evet, evet. İşte bunu sökmeden yapıyorlar. Araya girmiyor. Yarın sıcakta güneşi gördüğü zaman kabarır kalkar geriye.
Tabii.
İyi yaşa.
Hep beraber.
Orayı da.
Bura kıvrılmayacak. Bunlar alta giriyor.
Ha, şura kıvrılıyor, pardon. Ha. Orada da vardı.
Nerede?
Şurada. Bak şuraya kıvrılıyor. Ora ne?
Orada da bir şey yok.
Hı. Biraz büyük bırak ya.
Şöyle yapacağım bak. Ha.
Evet. Tamam.
Bu şekilde şunu da buradan keseceğim.
Tamam, oraya kes. Az bir şey ona bak.
Şöyle.
Şurayı da sürelim.
Buraya da sür. Heh. Şuraya gel. Ta kumaşta var.
Ay Allah ya.
Hastaneye gittim bugün diyorum ya.
Evet.
Tıklım tıklım dolu. Doktor diyor ki ben ne yapayım ona diyor ya. Ben de gripim diyor. <laughs> Vallahi.
Salgın var gerçekten. Mevsim dönüşü.
Ben ne yapayım diyor. Ben diyor sana şimdi antibiyotik yazsam o da fayda etmeyecek diyor.
Evet.
İstirahatını yapacağım diyor. <laughs> Vallahi öyle söylüyor.
Muammer Ustacığım, şimdi siz Kastamonlusunuz.
Ben Kastamonluyum.
Sizin oradaki kestaneler moda.
Moda bizim kestaneler hakikaten çok lezzetli olur. Küçüküdür. Bursa kestanesi iridir. O tatlı niyetine yaparlar onu. Tat olmaz onun. Bizim kestaneler biraz küçüktür ama çok lezzetli olur. Da şey ya daha 500 liraya kilosu çok para.
Çok para, evet.
Çok para.
Şurada da kuzine görüyorum. Kışın ısınmak için sobanız var şurada.
Heh.
Tam kestanelikmiş.
Usta özel yaptırdı onu.
Aa, süper.
Yandaki komşularına yaptırdı.
Eskiden köy evlerinde böyle kuzine olurdu.
Evet, evet.
Az kurusun kurusun.
Yok yok, şurayı yerden keseceğim fazlasını. İlla yaş. Evet, bu tamamdır.
Şimdi kurumaya bırakacağız, ondan sonra montajı değil mi?
Evet. Şunu da keseyim. Şurada bir yer var.
Buyur.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Adres sorabilir miyim abi?
Sor 5 lira vereceksin.
Buyurun.
Veririz abi. Abi MSB reklamcı varmış.
Kim?
MSB.
İsmi MSM de sokağın ismi yok mu?
Sokağın ismi yok. Abi baskı falanmış ya.
Tamam şuradan sola dön abisi. İlk sola hemen orada bir ikinci dükkan. Orada baskı falan yapıyorlar. Sana zahmet bir bak oraya.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şimdi normalde Davut ustamızın ve Muammer ustamızın sosyal medyası yok. Ama herhalde bu videolar ilgi gördükten sonra sosyal medyalarını da açmaya başlarlar herhalde.
Başlayacağız hayırlısından.
Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta.
Evet. <laughs>
Tabii.
Şurayı da keselim.
Bu şekilde de kurumaya bırakıyoruz.
Evet.
Montaj videosunu ayrıca çekeceğim. Tertemiz oldu.
Şurayı kurulayalım. Bunu buradan çekelim. Gerdiriyoruz. Milim hata olmaması lazım.
Evet.
Milim milim.
O halde kurumaya bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bırakıyoruz. Şimdi şey yapacağım.
Ha, orada başka bir işlem mi var?
Şimdi burada ısıtacağım aletim var. Deliklerini deleceğiz.
Ha, ısıtarak, tamam. Onu da çekelim.
Şurayı keseceğiz. Şurayı da keselim. Evet, bunları yakalım.
Süper oldu.
He?
Çok güzel oldu.
Milim hata yapmaz. Şimdi takınca göreceksin.
Evet, harika.
Hepsini yere geçirelim.
Harika. Orijinal.
Gene söylüyorum 20 yıl kalacak, sarkmayacak.
Evet.
Bu şekilde 20 sene kalsa sarkmaz yerinden. Altı elyaflı olduğu için kalkmayacak.
Muammer ustamız iddialı. 20 yıl garantili gibi resmen.
Resmen garanti veririm 20 yıl. Ben 20 yıl yaşamayacağım da.
Aşk olsun. Yok. Allah uzun ömür versin. Uzun uzun yaşa.
Deliklerimizi açıyoruz. Bunları delikleri büyütüyoruz.
Evet.